Mahiyetinde ama tabii kapsamlı bir istişareye de zemin teşkil etti. Çünkü son derece kritik bir günde bir araya geliyoruz. Bugün meclisimizde milletvekillerimizin de hepimizin de katılacağı özel bir oturum var. İlk olarak bu konuda detaylı bir istişarede bulunduk. Çünkü rahmetli şehidimiz İsmail Haniye'nin cenaze töreninde Sayın Fatih Erbakan'la birlikte katıldık. Cenazeye birlikte, define birlikte iştirak ettik. O acıyı birlikte, o hüznü birlikte yaşadık. Bir kez daha İsmail Haniye'ye ve bütün Gazze şehitlerimize rahmet diliyoruz. Bugün Sayın Mahmud Abbas, Filistin Devlet Başkanı sıfatıyla meclisimizde konuşacak. Kendisine hoş geldiniz diyoruz. Ancak dün yaptığım bir çağrıyı bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Bu konuşma herhangi sembolik bir protokoler konuşma olmamalıdır. Dünyaya bir mesaj vermelidir. Sayın Abbas benim her düzeyde son 20 yılda beraber çalıştığım, çok saygı duyduğum devlet başkanıdır. Birlikte 28 Kasım 2012'de Filistin Devleti'nin tanınmasıyla ilgili Birleşmiş Milletler Güvenlik Genel Kurulu toplantısında birlikte omuz omuzaydık. Filistin bayrağını gururla 2015'te göndere beraber çektik. Şimdi yaşananlardan sonra Netanyahu'nun Amerikan Kongresi'nde ve yaptığı konuşmaya cevaben Türkiye Büyük Millet Meclisi ki mazlum milletlerin meclisidir, orada yaptığı konuşmada çok kuvvetli bir mesaj vermesi dünya kamuoyunu ayağa kaldıracaktır. Sayın Mahmud Abbas'ın Filistin Devlet Başkanı sıfatıyla halkıyla buluşmak üzere Gazze'ye gitme kararını Türkiye'de açıklaması durumunda ve bunun için Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarına uygun olarak Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin güvenlik teminatını talep etmesi durumunda eminim hem Gazze'liler sahipsiz kaldıkları hissinden çıkacaklardır hem de dünya güçlü mesaj olacaktır. Değerli dostum Mahmud Abbas'a Türkiye'den dünya kamuoyunu değiştirecek bir mesaj vermesini istirham ederim. Ancak bu mesajın Ankara'da verilmesinin önemine istinaden de Sayın Erdoğan'a çağrımız şudur. Sayın Erdoğan da 7 Ekim'den bu yana neredeyse bir yıla yaklaşıyoruz soykırımın yıl dönümüne defalarca İslam İşbirliği Teşkilatı'nın liderler düzeyinde acilen toplanması çağrısında bulunmuştur. Mahmud Abbas'ın böyle bir çağrı yapması durumunda Sayın Erdoğan'ın da Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı olarak İslam İşbirliği Teşkilatı'nı derhal acilen toplantıya çağırıp Sayın Abbas'la birlikte Gazze'ye gitme iradesini dünya kamuoyuna duyurmasını rica ediyorum. Böyle bir duyuru halinde eğer ateşkes istiyorsak öylesine bir dünya kamuoyu, uluslararası kamuoyu oluşur ki İsrail ateşkes görüşmelerinde daha ciddi olmak zorunda kalır. Aksi takdirde statüko devam ederken sadece hamaset konuşmalarla hiçbir şey değişmez.
Sayın Erdoğan'a çağrımız bu ziyareti vesile ittihaz ederek derhal İslam İşbirliği Teşkilatı'nı olağanüstü toplantıya çağırıp birlikte Gazze'ye bir heyet olarak gitme çağrısında bulunması ve Mahmud Abbas'ın da bu çağrıya destek vererek Gazze'ye gitme konusunda inisiyatif geliştirmesidir. Tabii değerli <clears throat> Genel Başkanımız da bu konuyu detaylı olarak ele aldık. Çünkü Filistin meselesi rahmetli Erbakan hocamızdan bize emanettir. Kudüs meselesi bütün İslam dünyasının meselesidir, insanlığın meselesidir. Bu konuda iki parti olarak atılacak her türlü adımda birlikte davranmaya karar verdik. Ayrıca yine değerli heyetle, milletvekillerimizle birlikte mecliste birlikte çalışma konusunda da ortak bir karara vardık. Meclisteki milletvekillerimiz meclis gündemiyle ilgili olarak birlikte çaba sarf edecekler ve meclis kürsüsünü en etkin şekilde kullanabilmek için biz Gelecek Partisi olarak Yeniden Refah Partisi ve her türlü işbirliğinin yapılmasını faydalı görüyoruz ve bu konuda da arkadaşlarımız çalışacaklar. Tabii hepinizin merak ettiği bir diğer konu da son günlerde siyasetin iklimini açıkçası çok olumsuz etkileyen transferle ilgili vesaire tartışmalar. Muhtemelen soracaksınız ama o sorularda hazırlık mahiyetinde ben şunu söyleyeyim. Bir siyasetçinin yapacağı en büyük hata siyaseti sayısal olarak değerlendirmesidir. Türkiye'de iktidarın ya da ana muhalefet partisinin sayısal olarak milletvekili sayısında artış memleketin hiçbir meselesini çözmez. Ya da belediye başkanlığı sayısında. Şu anda dünyada işte Filistin meselesinde olduğu gibi öylesine büyük bir kargaşa yaşanıyor ki şu anda siyaset üretmek lazım. Şu anda memleketin meselelerine Karacabey'de çiftçiler isyan halindeyse fındık üreticisi, incir üreticisi, fıstık üreticisi, buğday üreticisi, arpa üreticisi topraktan kopuyorsa onu konuşmanız lazım. Şu partiden bu partiye, şu geçmiş, bu geçmiş, gündem bunlarla işgal etmemek lazım. Enflasyon %75'i bulmuş. Emekli tencereyi kaynatamıyor. Televizyonların gündemi hangi partiden kim nereye gidecek, gelecek. Bir de sonunda hepsi yalan çıkıyor. Yani gündem bu değil. Gündem Türkiye'nin ekonomisi, gündem dünyadaki gittikçe artan savaş riski ve Türkiye'nin bu konuda alacağı tavır. Gündem Türkiye'deki kurumların güçlenmesi. Dolayısıyla iktidar partisine çağrımız şudur. Gelin gerçek gündemi konuşalım. Ve Türkiye'deki iktidar partisine destek veren geniş muhafazakar camia büyük bir endişe içindedir. Bunu konuşalım. Açık yüreklilikle konuşalım. Birbirimizden ki sayısal olarak üstün olma ispatına gitmeyelim. Konuşalım. Biz kimseye kapıyı kapatmadık. Her zaman da söyledim. Kimden gelirse gelsin görüşme talebi. İşte şimdi çok güzel istişarelerde bulunduk. Dolayısıyla bu konudaki çağrımı yinelemek isterim. İktidar ve muhalefet, ana muhalefet küçük tartışmaları bırakıp Sayısal üstünlüğe değil, ahlaki üstünlüğe, siyaset üstünlüğüne, söylem üstünlüğüne önem vermesi gerektiğini düşünüyoruz. Tekrar çok teşekkür ediyorum Sayın Genel Başkan'a ziyaretleri dolayısıyla ve bütün yüreğimizle Gazze'de, Kudüs'te, Filistin'de olduğumuzu bir kez daha teyit ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Buyurunuz efendim.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle Sayın Genel Başkan'a, Sayın Başbakan'a bu kabulleri için teşekkür ediyorum. Kendileri bizlere bir nezaket örneği göstererek seçimler sonrasında ziyarette bulunmuşlardı. Bizler de bir iade-i ziyarette buna mukabil olarak bugün bulunduk. Tabii kendisinin de ifade ettiği gibi Türkiye'nin meseleleriyle ilgili, Filistin, Gazze konusuyla ilgili karşılıklı bir görüş alışverişi de bulunuldu. Verimli bir görüşme oldu. Yine kendilerinin ifade ettiği gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bizlerin söz alması ve daha etkili bir şekilde varlık göstermesi bakımından Saadet Gelecek grubuyla beraber bir işbirliği yapılması noktasında da görüşmelerimiz oldu. Tabii ki burada değerli heyetine, bizlerle birlikte bu ziyarete katılan heyetimize de teşekkür ediyorum. Değerli basın mensuplarına da ilgilerinden dolayı teşekkürler ediyorum. Tabii ki bugün Sayın Mahmut Abbas Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir konuşma gerçekleştirecek. Bundan duyduğumuz memnuniyeti ifade ediyoruz. Biz de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Yeniden Refah Partisi milletvekilleri olarak hazır bulunacağız birazdan. Bununla ilgili zaten Yeniden Refah Partisi olarak bizim de iktidara çağrımız olmuştu. Sayın Mahmut Abbas'ın davet edilmesiyle ilgili olarak ve burada da dediği gibi Sayın Genel Başkan'ın, Sayın Başbakan'ın bir yol haritası çizilmesi, diplomatik anlamda atılabilecek adımların mutlaka ortaya konulması ve Türkiye'nin öncülüğünde bu adımların atılması, sadece Sayın Mahmut Abbas'ın meclisimizde bir konuşma yapması ve alkışlanmasıyla bu konunun sınırlı kalmaması gerektiğini ifade ediyoruz. Tabii ki bizim Yeniden Refah Partisi olarak bu konuda daha önceden beri söylediğimiz Kürecik radar üssünün kapatılması konusu da var. İsrail'e herhangi bir şekilde istihbarat desteği veren, radar olarak elde ettiği bilgileri NATO üyesi olan İngiltere ve Amerika aracılığıyla İsrail'e ileten bir üssün ülkemizde faaliyet göstermemesi gerektiğini bir kez daha altını çiziyoruz. Bütün bunlarla beraber tabii Türkiye'nin maalesef en önemli gündemlerinden, vatandaşın belki de birinci gündemi olan ekonomik sıkıntılar konusu var. Bu hem Gelecek Partisi'nin hem Yeniden Refah Partimizin ve aslında tabii biraz önce söylediğim gibi milletimizin ortak bir derdi. Türkiye'de açlık sınırı 20 bin lirayı geçmiş, yoksulluk sınırı 62 bin lirayı geçmiş. Böyle bir ortamda asgari ücret 17 bin lira, en düşük emekli maaşı 12.500 lira ve insanlarımız gerçekten de büyük bir sıkıntı içerisindeler. İşte İstanbul'da yapılan bir araştırma, İstanbul halkının %51,5'unun geçtiğimiz ay maddi imkansızlık yüzünden almak istediği bir gıdaya erişemediğini ortaya koyuyor. Yani İstanbul'da yaşayan iki insandan bir tanesi canı çektiği halde, almak istediği halde, ihtiyacı olduğu halde bir gıda maddesine imkanı olmadığı için alamamış. Bu Doğu illerimiz, Güneydoğu illerimiz de değil, Türkiye'nin ekonomik açıdan en gelişmiş, en gözde şehri olan İstanbul'umuzun durumu. Bu neden oluyor? Çünkü 47 aydır, yani 4 seneden beri gıda fiyatları Türkiye'de aralıksız bir şekilde artıyor. Efendim Rusya ile Ukrayna savaştı, pandemi oldu. Evet, bunlar oldu ama dünyada %-3,1 son bir yıldaki gıda fiyatı endeksi. Yani dünyada ortalama olarak %3,1 gıda fiyatları düşerken Türkiye'de son bir yılda %58,9, yani neredeyse %60 artmış. Düşüş trendi pandemiden sonra %25 dünyada. Gıda fiyatları pandemi sonundan bugüne kadar %25 düşmüş. Türkiye'de ise pandemi sonrasından bugüne kadar %210 artmış. Bununla beraber Türkiye gıda enflasyonunda dünya ikincisi, Arjantin'in arkasından Avrupa birincisi. Avrupa'da Rusya'ya baktığınız zaman savaşın içerisindeki Rusya'da gıda enflasyonu %8,9. Savaşın diğer tarafı olan Ukrayna'da gıda enflasyonu %-0,1. Yani Türkiye'deki bu gıda enflasyonu ve bu hayat pahalılığı, bu açlık sınırının yüksekliği dünyadaki olaylarla ilişkili değil. Pandemi de bitti. Pandemiden sonra bütün dünyada fiyatlar düştü. Rusya-Ukrayna savaşı, bölgemizdeki sıkıntılar, işte savaşın tarafları olan Rusya ve Ukrayna'daki enflasyon ortada ama Türkiye'deki durum ortada. Hükümet gıda fiyatları ile ilgili gerekli düzenlemeleri yapamamıştır. Hal yasasını çıkaramamıştır. Ağır vergilerle, girdi maliyetlerine yapılan zamlarla üreticiyi de perişan etmektedir. Üreticinin tarlada 1 lira etmeyen, çoğu zaman tarlada bıraktığı veya alıp çöpe döktüğü gıda maddelerini vatandaş ise çarşılarda, pazarlarda çok yüksek fiyattan almak zorunda kalmakta veya alamamaktadır. Türkiye'de her 4 çocuktan bir tanesi yoksulluk içerisinde. OECD raporuna göre Türkiye'de 6,5 milyon çocuk yoksulluk yaşıyor. 6,5 milyon. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın verdiği rakam da buna yakın. 5,4 milyon çocuğun aile destek programından yararlandığını bakanlık ifade ediyor. Yani OECD raporu 6,5 milyon çocuğun yoksulluk çektiğini ifade ediyor. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı da aslında bu açıklamasıyla 5,5 milyon çocuğun yoksulluk yaşadığını ifade etmiş oluyor. Türkiye'de 22 milyon 206 bin çocuk var. Bu verilere göre 4 çocuktan biri, hatta OECD'nin verisine göre neredeyse 3 çocuktan bir tanesi yoksulluk yaşamaktadır. Ayrıca 2022 yılında aile destek programından 2,5 milyon hane yararlanırken 2024 yılında bu rakam 3,2 milyon haneye çıktı. Yani 2 yılda %30 oranında Sosyal destekten yararlanan aile sayısı artıyor. Bütün bu sıkıntılara bir de işsizlik ekleniyor. Geniş tanımlı işsizlik bir ayda %3,8 artmış, %29,2 olmuş. Genç işsizlik bir ayda 1,7 puan artarak %17,6 olmuş. Ve dar tanımlı işsizlikte bir ayda 0,7 puan artarak %9,2 olmuş. Yoksulluk bir yandan, enflasyon ve alım gücünün düşmesi bir yandan, fakirlik bir yandan, işsizlik bir yandan devam ediyor. Tabii ki gençlerimizin 4+4+4 eğitim sistemiyle mesleksiz olarak yetiştirilmeleri, üniversite diplomalarının bir işe yaramaması, milyonlarca diplomalı işsizin yetiştirilmesi, eğitim sistemindeki sıkıntılar, yanlışlar ve elbette ki üretim ve istihdam odaklı bir ekonomi yerine sıcak para, borç ve faiz odaklı bir ekonomi modelinin uygulanması da bu tablonun karşımıza çıkmasının bir sebebi. Tabii 23. yılına giren iktidarın bu husustaki hataları kendisi dışında bir yere fatura etmesini kabul etmemiz mümkün değil. Hem ekonomi modelinde hem eğitim modelinde bu faturanın iktidara kesilmesi gerekmektedir. Bununla beraber yine ifade etmek istediğim bir husus, gençlerimiz evlenemiyor. Bilindiği üzere 2021 yılında 2,38 olan doğurganlık oranı 2022'de 2,11'e, 2023 yılında ise 1,51'e düşmüş. Yani bu 2'nin altında olması demek bu oranın nüfusun yaşlanmaya başlaması demektir. Ve böyle devam etmesi halinde de nüfusun azalmaya geçmesi demektir. Neden doğurganlık oranı azalıyor? Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi gençler evlenemiyor da onun için. Bugün evlenmenin maliyeti özellikle büyük şehirlerde 600 bin ila 1 milyon lira arasına çıkmış. Gençler evlenemiyor. Evlense de çok geç yaşlarda evleniyor. Ve bundan dolayı da bizim doğurganlık oranımız 2,38'den 2 senenin içinde 1,51'e düştü. Biz Yeniden Refah Partisi olarak 14 Mayıs seçim beyannamemizde 250 bin lira evlilik desteği, 2 yıl geri ödemesiz ve faizsiz bir destek sağlanmasını ifade etmiştik. Bu tabii şimdi enflasyon ortamında 500 bin lira olması lazım. Ancak iktidar 150 bin lira destek sadece 11 pilot ilde, depremin etkilediği illerde ve 29 yaş sınırı getirilmiş. 2 asgari ücretin üzerinde geliri olanlara vermeyiz deniliyor. Böyle kısıtlı ve sınırlı bir şekilde yapılması ve de 150 bin lira gibi artık daha da düşük bir noktaya gelen paranın verilmesi bu soruna bir çare değildir. Bir an evvel 3-4 maaşlı bürokratlara, imtiyazlı holdinglere ve faiz canavarlarına verilen paralardan kısılıp gençlerimize 500 bin liralık evlenme desteğinin verilmesi gerektiğini ifade ediyoruz. 2 sene geri ödemesiz ve faizsiz bir şekilde bu desteğin sağlanması lazım. Evlenmelerin azalması veya geç evlenebilme doğurganlık oranımızı olumsuz etkileyerek Türkiye'nin geleceği açısından çok ciddi bir sıkıntıya yol açacaktır.
Tabii burada son olarak ifade etmek istediğim husus, İsrail'le ticaretin devam ettiğine dair endişelerimizin olduğu hususudur. Evet, Sayın Mahmut Abbas'ı davet ediyoruz, alkışlıyoruz, konuşturuyoruz. Sözlü olarak iktidar da bu meseleye sahip çıktığını ifade ediyor. Ancak burada çok ciddi iddialar var. Yunanistan üzerinden bu ticaretin yapıldığına dair basında yer alan iddialardan endişe duyuyoruz. Soykırımcı İsrail'in Türkiye'den kalkan gemilerin önce Yunanistan'a, ardından da İsrail'e gitmesi yoluyla halen daha buradan desteklendiğinin ifade edilmesi. Bununla ilgili yabancı basında, hatta İsrail basınında çıkan haberlerin Türkiye tarafından yalanlanmaması bu endişelerimizi daha da arttırmaktadır. Ayrıca yasaklanan malların Filistin bölgesine kurulan şirketler aracılığıyla İsrail'e gönderildiğine ilişkin de çok ciddi iddialar var. Bildiğiniz üzere İsrail'le ticaret yasağının ardından birdenbire Türkiye'nin Filistin'e olan ihracatı Temmuz ayında geçen yılın Temmuz ayına göre 12 kat arttı. Bu hayatın olağan akışına aykırı bir durumdur. Bir senede bu ihracatın birdenbire İsrail'le olan ticaretin kesilmesinin hemen arkasından bir de 12 kat artması dediğim gibi mantıklı değildir. Kaldı ki Filistin'de şu anda hayat neredeyse özellikle Gazze bölgesinde durmuş. Büyük bir sıkıntının içerisindeler. Böyle bir ihracatı yapabilmelerini mümkün görmüyoruz. 54 kalem ürünün, satışı yasaklanan 54 kalem ürünün Filistin'e gönderiliyormuş gibi yapılarak İsrail'e gönderildiğine ilişkin çok ciddi iddialar var. Bununla ilgili birkaç rakam daha vereceğim. Filistin'e çimento ihracatı %463 bin artıyor. Çelik ihracatı %51 bin artıyor. Maden ürünlerinin ihracatı %35 bin artıyor. Filistin'e otomotiv ihracatı %5 bin artıyor. Ve toplamda da ihracatımız Filistin'e birdenbire bir senede 12 kat artıyor. 9,3 milyon dolardan 119,7 milyon dolara geliyor. Bu iddiaların mutlaka iktidar tarafından araştırılması ve gerçeğin ortaya konulması, böyle bir şey varsa da bu ayıbın mutlaka durdurulması, bu ihracatın kesilmesi, önlenmesi gerekiyor. Böyle bir ticaretin hele ki soykırımın yaşandığı bir Filistin'de bugün olmasının mümkün olmadığı çok açık. Bununla ilgili iktidardan cevap bekliyoruz ve bir an evvel gerçeği ortaya koymasını, eğer böyle bir şey varsa, yani Yunanistan üzerinden halen İsrail'e bir şey gönderiliyorsa veya Filistin'de kurulan şirketler aracılığıyla Filistin'e gönderiliyormuş gibi yapılarak halen İsrail'e bir ticaret yapılıyorsa bunun da engellenmesi, kesilmesi gerektiğini ifade ediyoruz. Tabii son olarak Can Atalay'la ilgili günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılacak olan oturuma katılacağımızı yeniden Refah Partisi olarak ifade ediyorum. Bizim milli görüş geleneğinin temsilcisi olarak Milli görüş tarihinde başta merhum Erbakan hocamızın hukuka nasıl uygun bir şekilde hareket ettiğini bilen kimseler olarak Anayasa Mahkemesi kararlarına saygı duyulması ve uyulması gerektiğini ifade ediyorum. Refah Partisi'nin 1998 yılında kapatılması noktasında ne kadar hukuka aykırı da olsa, ne kadar deliller somut olmasa da, ne kadar yoruma dayalı bir şekilde haksız ve hukuksuz bir şekilde Refah Partisi kapatılmış olsa dahi rahmetli Erbakan hocamız, merhum liderimiz, Anayasa Mahkemesi'nin kararları bağlayıcıdır. Buna hepimiz haksız da görsek, hoşumuza gitmese de uymak mecburiyetindeyiz, riayet etmek mecburiyetindeyiz demişti. Ve bütün bir camiasıyla beraber, teşkilatlarıyla, üyeleriyle beraber bu karara uymuştu, saygı göstermişti. Bugün de yine aynısının olması gerektiğini düşünüyoruz. Bugün aynı Anayasa Mahkemesi siyaseten ve ideolojik olarak bize hiç benzemeyen Sayın Milletvekili Can Atalay'la ilgili olarak hüküm giymesi kararını hukuka aykırı bulmuş ve milletvekilliğinin düşürülmesiyle ilgili de yok hükmünde kararını vermiştir. Böyle bir noktada yine bu karara tüm kesimlerin riayet etmesi gereklidir. Hukuk kişilere göre şekillenmemelidir. Normlar ve idealler üzerinden şekillenmelidir. Hukukun üstünlüğü bir gün herkese lazım olabilir. Bu nedenle nihai karar verici olan Anayasa Mahkemesi'nin bu bağlayıcı kararına uyulması gereklidir. Bizler de yeniden Refah Partisi milletvekilleri olarak 16 Ağustos Cuma günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu yöndeki duruşumuzu sergilemek üzere bulunacağız. Bunu da ifade ettikten sonra sözlerime son veriyorum. Bir kez daha Sayın Davutoğlu'na kabulleri için, ev sahipliği için teşekkür ediyorum. Değerli basın mensuplarına ve aziz milletimize de bir kez daha teşekkürler ediyorum. Ziyaretimiz hayırlı olsun, günümüz hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, Fırat Bey buyurun.
Konuşmanıza değindiniz Bugün AK Parti'ye katılımlar olmuştu. Özellikle de daha söylenen bir isim var. Kasım Bey var. Kendisi de AK Parti'ye katılmak için Cumhurbaşkanı Murat Kurum'a teşekkür etmiş. Kasım Bey'le görüştüğüne dair haberler de var. Yani Kasım Bey de en son toplantısında halk ne derse o olur. Önümüzdeki günlere bakacağız. Katılımı bıraktı. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz yaşananları? Özellikle Kasım Bey özelinde ve
Tabii. Yeniden Refah Partimizin seçilmiş olan belediye başkanlarına maalesef seçim sonrasından itibaren iktidar kanadı çeşitli yollarla bir takım baskılarda bulundu. Buralar daha ziyade küçük yerleşim merkezleri, beldeler, küçük ilçeler, imkanları kısıtlı ve iktidarın, kamunun desteği ve yardımı gerçekten de buralarda önemli. Bunu da tabii bir yardım derken aslında kamunun, iktidarın Yapması gerekenler ancak bunları bir baskı aracı olarak maalesef kullandılar. Buralara müfettişler gönderilmesi, ekipmanlarınızı vermeyiz, Büyükşehir Belediyesi bizim elimizde, Büyükşehir Belediyesi'nden size gerekli ekipmanı sağlamayız. Herhangi bir kredi imkanına, herhangi bir maddi imkana ulaşmanızı engelleriz. Bak şimdi SGK alacakları tahsil edilecek, önce size gelinecek. Sandalyenizi, masanızı haczedeceğiz. Bunlardan kurtulmak istiyorsanız iktidar partisinde olmanız lazım. Bizim Yeniden Refah Partili belediyemizin olduğu yerde yıllardan beri turizm bölgesi ilan edilmiş. Cumhurbaşkanlığı kararıyla turizm bölgesi olmaktan çıkartılıyor. Avantajları ellerinden alınıyor. Buralarda dediğim gibi imkansızlıklar içerisinde olan küçük yerleşim yerleri ve böylece etkiyle milletin iradesine rağmen siyaseten ve ahlaken uygun olmayan bir şekilde bu operasyon yapıldı ve transferler yapıldı. Ancak tabii şunu ifade etmek isterim. AK Parti bugün Türkiye'nin en hızlı eriyen partisidir. Yeniden Refah Partimize Türkiye'nin en hızlı büyüyen partisi <laughs> diyoruz. AK Parti de Türkiye'nin en hızlı eriyen partisi. Bugün bir ayda yüz binlerce üye kaybı yaşıyorlar. Bunu kendileri de çok iyi biliyor. Bir ayda bir saygın araştırma şirketinin anketine göre 6 puan oy kaybediyorlar. %32'den %26'ya düşüyor. Yani buzdağının altı eriyor. Yukarıya sağdan soldan 3-4 kişi alalım, toplayalım, bir görüntü verelim. Bunlar aslında bu erimekte olan iktidarın bir anlamda çırpınışları. Ancak halk nezdinde, kamuoyunda bir karşılığı olmasının, siyasi bir karşılığı olmasının, bu erimekte olan buzdağını erimekten kurtarmasının bu gibi davranışların mümkün olmadığını, bu gibi davranışlarla mümkün olmadığını ifade etmek isterim. Tabii Kasım Bey, Sayın Murat Kurum'la ailece görüşen, çok eskiden beri dostluğu olan bir kimse. Halen de görüşmeleri devam ediyor ama görüşmelerin içerisinde tabii ne konuşuldu, ne dendi ayrıntısına vakıf değiliz. Ancak bu gibi tekliflerin olması muhtemel. Çünkü Anadolu'nun ücra köşesindeki bir belde belediye başkanımıza bile bu kadar operasyon yapılıyorken Sayın Kasım Gülpınar'a da böyle bir teklifin olmaması veya herhangi bir baskının olmaması aslında düşünülemez. Ancak Sayın Gülpınar şu anda Yeniden Refah Partimizin üyesi olarak belediye başkanlığına devam ediyor. Görevinin başında böyle bir şey olacağına da biz Yeniden Refah Partisi olarak ihtimal vermiyoruz.
Geriye dönüp baktığımızda Cumhurbaşkanlığı seçimleri ve yerel seçimde hükümetin Cumhur İttifakı'na geçen zaman siyasi olaylardan dolayı pişmanlık duyuyor musunuz?
Tabii biz bu olaylarla ilgili hep sorulduğunda seçim sonrasında veya 31 Mart seçimleri öncesinde siyasi bir yol ayrımına girdiğimiz noktada bu gibi hamlelere karşı ve AK Parti iktidarının bir takım olumsuz açıklamalarına karşı hep bize sorulduğu zaman bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır diye cevap vermiştik. Sizin de ifade ettiğiniz gibi 14 Mayıs'ta, 28 Mayıs'ta Yeniden Refah Partimizin Cumhur İttifakı'nın içerisinde yer alması Cumhur İttifakı'nın başarısında çok önemli bir rol oynadı. Sayın Cumhurbaşkanı'nın %2'nin altında, hatta %2 civarında, özür dilerim, bir oy farkıyla Cumhurbaşkanı olmasında da yine Yeniden Refah Partimizin seçmenlerinin vermiş olduğu desteğin çok büyük etkisi olmuştu. Ancak maalesef muhataplarımız bu atasözüne uygun bir hareket tarzı içerisinde yer almıyorlar. Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır diye biz cevap vermemize rağmen maalesef bu olumsuz tavırlarını ve bu belediye başkanlarımızla ilgili olan konuda olduğu gibi bir takım siyasi operasyonlarını devam ettiriyorlar. Tabii biz de bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da milletin faydasına olan işlerde desteğimizi devam ettireceğiz. Ancak milletin zararına olarak gördüğümüz noktalarda da eleştirilerimizi yapacağız. Muhalif tavrımızı elbette ki sürdüreceğiz. Doğruya doğru, yanlışa yanlış demeye devam edeceğiz. Biz tabii o dönemdeki ittifakla ilgili bir pişmanlık duymuyoruz. Daha önce de sorulmuştu. Çünkü biz iyi niyetle onlara da bir dal uzatarak bir mutabakat metni imzaladık. Mutabakat metnindeki özellikle ekonomi konusundaki adımlar atılsaydı bugün Türkiye bu noktada olmazdı. Bu adımların atılmasına vesile olur muyuz? Milletin faydasına bir iş yapılmasına vesile olur muyuz? İyi niyetiyle bu yaklaşımı sergiledik ve bunu en azından bir denemiş olduk. Ancak bunlara tabii maalesef uymadılar. Hatta bu mutabakat metnindeki yazılanların tam tersini uyguluyorlar ki biraz önce söylediğim ekonomik sıkıntılar da bundan dolayı zaten ortaya çıkıyor. Bu noktadan sonra biz de inşallah Yeniden Refah Partisi olarak kendi çalışmamıza devam ediyoruz. Yeniden Refah Partimizi iktidara taşımak ve bu mutabakat metninde yapılmasını istediğimiz maddeleri iktidara gelerek kendimiz uygulamak için gayret ediyoruz.
Evet, peki. Çok teşekkürler arkadaşlar.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Neyse.
Hayırlı olsun tekrar. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Sağ olun. Öyle mi? Tabii inşallah. Hayırlı olsun. Çok teşekkür ederiz.